Merhabalar, bugün sizlere klostrofobi hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Klostrofobi genel anlamıyla küçük bir alana ya da odaya girmenin veya kaçmanın korkusudur. Birçok durum veya uyaranlar tarafından tetiklenebilir. Kalabalık asansörler, penceresiz odalar ve hatta dar boğaz kazaklar da dahildir. Genellikle anksiyete bozukluğu olarak sınıflandırılır ve bu genellikle panik atak ile sonuçlanır. Klostrofobinin genellikle iki önemli semptomu olduğu düşünülmektedir: Kısıtlama korkusu ve boğulma korkusu. Tipik bir klostrofobik en az bir ya da birkaç kısıtlamadan korkmaktadır. Küçük odalar, kilitli odalar, arabalar, uçaklar, trenler, tünel, sualtı mağaraları, bodrum katlar, asansörler ve mağaralar. Ayrıca kısıtlama korkusu bir kuaförün sandalyesinde oturmak gibi önemsiz şeylerden korkacak düzeyde klostrofobiye neden olabilir. Klostrofobik ataklar için olası bir başka yer de özellikle de diş ameliyatı sırasında diş hekiminin koltuğudur. Yalnız bu senaryoda korku ağrıdan dolayı değil, kısıtlanma olduğundandır. Genellikle bir bölge kısıtlandığı zaman klostrofobikler boğulma korkusu yaşar ve sınırları içinde hava eksikliği olabileceğine inanırlar. Wisconsin Üniversitesi Nöroloji Bölümünün yaptığı bir araştırmaya göre dünya nüfusunun yüzde iki ila beşinde herhangi bir yerin şiddetli klostrofobiden etkilendiği ortaya çıktı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.